Tarım Bakanı, Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemirli'ye sormak istiyorum. C N N Türk canlı yayınında milyonlarca izleyicimiz bizi takip ediyor ve en fazla merak edilen konulardan biri bu. Gıda arzında bir sorun var mı? Türkiye'nin yeterli gıda stoğu var mı? Özellikle et, süt, yumurta, hububat noktasında ve diğer ürünler noktasında yeti, yani bu krizin, koronavirüs krizinin bir miktar daha uzun sürebileceği yönünde tahminler, analizler yapılıyor. Bu senaryo üzerinden de bakacak olursak bu soruya nasıl bir yanıt verebilirsiniz?
Şimdi e, bu işin başlangıcından itibaren şey yapalım. Bu işte aktif rol alma, rol alma, yakın takip ve tabii ki de güçlü bir altyapı gerekiyor. Bir defa Türkiye'nin güçlü bir altyapısı var. Yani Türkiye normalde neyi besliyor? seksen üç milyon vatandaşını besliyor. beş milyon mülteciyi besliyor ve elli bir milyon turisti besleyen bir ülke. Yani yüz otuz beş milyondan daha fazla bir ekosistemi besleyen ve kendi kendine yeterli olan bir ülkeden bahsediyoruz. kırk sekiz milyar dolar ihracatıyla, gayri safi tarımsal milli hasılasıyla, on sekiz milyar dolar ihracatıyla Avrupa'nın en güçlü üreticisinden bahsediyoruz. Dünyada da ilk onda olan bir üreticiden bahsediyoruz. Yani gıda üretiminin çok çeşitlendirilmiş olması Türkiye'nin ayrı bir zenginliği ve gücü. Tabii ki kriz dönemlerinde, talebin patladığı dönemler ve farklı koşullar altında çalışmamızı gerektiren bir dönemdeyiz. Bununla ilgili biz e, özetle Türkiye'de daha ilk vaka yaşanmamışken parakende zincirleri ve marketleri topladık ve dedik ki hazırlık yapın, stoklarınızı arttırın. Herkes bize dedi ki hayrola, ne oldu, bir problem mi var? Sakladığınız bir şey mi var dediler. Dedik ki hayır, sakladığımız bir şey yok. Sadece tedbirli olmak ve ihtiyaten biz size diyoruz ki stoklarınızı arttırın. Şimdi zincir mağazaların çok uluslu olanları İtalya ve Çin deneyimini yaşadığı için çok hazırlıklıydılar. Diğerleri de çok gayretliydiler ve hemen bir hazırlık yaptılar. Bizim diğer ülkelerde işte Çin'de olduğu gibi, İtalya'da olduğu gibi market raflarında boş olan bir market rafımız olmamıştır. Tamamen boşalan dükkanlarımız olmamıştır. Bazı market raflarında bazı ürünlerle ilgili bazı kalemlerde işte kolonya olsun, hijyen ürünler olsun, zaman zaman makarnada çok ufak tefek şeyler yaşandı ama şu an itibariyle Türkiye'de bununla ilgili hiçbir problem yok. Ben bir de tabii ki diğer taraftan hem parakende endüstrisi hem de bunu destekleyen gıda üretim ve tarımın paydaşlarına da ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten herkes çok ekstra çalışarak, mesela makarna fabrikaları üç vardiyaya çıktılar ve Türkiye'deki bütün tamamen talebi hallettiler ve şu an hala ihracatı devam ediyorlar. Yani sizin sorunuza dönecek olursak,
Yani böyle bir makarna stoklama durumuna da girmeye gerek kalmadı insanlar.
yok. Vallahi çok parası olan varsa stoklasın ama günlük herkes ihtiyacını alsın. Yani bakın ne, ne hububatta, hububatta Türkiye, bunları öngördüğümüz için yaptık ama. Türkiye'de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin stokları geçen yılın tam dört mislidir. Tam dört katı daha fazla stok var.
Şu anda, geçen yıla göre.
Şu anda. Zaten iki ay sonra hasat var.
Evet.
Yani ne problem olabilir ki? Zaten ekimler bitmiş. O ekimlerle ilgili ek tedbirleri de anlatacağım ben size.
Yani hubu, hububatta, bakliyatta.
Bakliyatta bir problemimiz yok. Hububatta yok. Bakliyatta yok. Etimiz hiç problem yok. Sütümüzde problem yok. Sütte fazlamız var. Aksine destekleri arttırıp bu sütlerin yerde kalmamasına, yani talebin daha az olmasından dolayı sütün yerde kalmamasına bakıyoruz. Ette, koyun etinde mesela HoReCa sektörü, yani otel, restoran ve kafe sektörü şu an kapalı olduğu için burada mesela koyun etine olan talep az. Ben vatandaşlarımdan şunu rica ediyorum. Covid'de karşı kendimizi iyi beslenmeyle koruyacağız. İyi beslenmenin ana şartlarından biri kırmızı et tüketiyorken de koyun eti daha sağlıklı, buraya yönlensinler.
Güzel.